Merhaba arkadaşlar. Hepinize günaydın. Biz kızımla Afra ile bu sabah ekmek almaya gidiyoruz. Afra, Afra, parka gideceğiz mi kızım? Ama sonra tabii, şimdi ekmek almaya gidiyoruz değil mi? Bugün bu günlerden salı. Bizim buranın pazarı var. O yüzden her yerde araba var. Her yerden araba geçiyor gerçekten. Ekmek almaya gitmek bile zor. Gördüğünüz gibi.
Baba, baba, beni çağıracağım, beni çağırma beni.
Efendim kızım. Seni sallayayım. Sallayacağım kızım, evet.
Baba diyor abla.
Akşam sen bizi salladın. Bu arada arkadaşlar akşam Afra sabahın beşinden beri ayakta.
Baba,
Sağ olsun. Bizi çok uykusuz bıraktı. O yüzden biz de biraz geç kalktık. Şimdi ekmek almaya gidiyoruz.
baba, babacığım.
Evet.
Baba, bak ya.
Annesi özel çiçek ekmek siparişi verdi.
Baba, baba, baba.
Ondan aramaya gidiyoruz şimdi. Efendim kızım.
O siyah.
Onu istiyorsun. Oh, sen çok lüks takılıyorsun kızım ya.
Baba, baba,
Bize bize burada ve yeter babacığım. Çok bile.
baba.
Neyse arkadaşlar, sonra görüşmek üzere. Fırına gelmek üzereyiz. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, şimdi marketten geldik. A yüz bire gittik. Ee, Afra'nın aşısı vardı. Kuduz aşısı geçenlerde işte e, kedi tırmaladı elini. Onun üçüncü doz aşısını vurdurtturduk. Oradan da A yüz bire gittik. İşte evin eksikleri falan vardı. Bir şeyler aldım.
Anne, anne, oturuyor.
Efendim anneciğim. Tamam, oturursun. Ondan sonra işte hemen aciliyet olan şeyleri aldım. Bu on lira üzeri olanlarda işte alışveriş yapanlara bu feri uygundu. Kaç liraymış? Fişi de nereye koyduk acaba? Efendim gel otur.
Bilmiyorum.
Hı.
Ben bu yere.
Tamam kızım, şimdi sana boyalarını getireceğim. Sonra e, şöyle bir pastırma aldı eşim. Baş tacının. Cuma günü falan e, paçanga böreği yapacak eşim. Çok güzel yapıyor paçangayı. O zaman da çekeriz. Sonra bir tane şöyle keyfe Türk kahvesi. Afra'nın kankisi kefir. Şu şey, bu A yüz birin kendi markasının e, beyaz çikolatasından aldım. İçi fıstıklıymış. İlk defa deneyeceğim. Bilmiyorum nasıl, güzel mi? Güzelse bundan sonra alırız. Sonra Afra'ya bir tane Ozmo. Bir de Afra tabii yırttı. E, şey aldı, fırça seti istedi. Şöyle gösterelim ablalara.
Yok.
Şöyle çok güzel. Çocuklarınıza eğer almak isterseniz yeni gelmiş. Aktüel mi değil mi bilmiyorum da.
Anne.
Efendim.
Sonra benim e, vazgeçilmezlerim bu ekstra mentol yoktu ama normal Olips aldım iki tane.
Anne, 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 boya, boya.
Efendim? He? Boya, tamam. Sonra bir tane de şöyle kalçalı but aldım, has tavuğu. Ee, şimdi biraz daha şuralarını toparlayıp hep birlikte e, çok güzel bir e, tavuk çorbası yapacağız. Afra da çok seviyor. Ama bu iki tane kalçalı but fazla. Bir tanesini dolaba atarım, bir tanesinden yaparım diye düşünüyorum. Yani aldıklarımız bu kadar. Fiyatlarını size söyleyemiyorum. E, çünkü eşimle beraberdik. O da işe geç kalacak diye hemen apar topar şey yaptık. Marketten çıktık. Parasını ödedikten sonra yani fişi almak hiç aklıma gelmedi. Öyle yani. Hadi birazdan görüşelim. Tavuk çorbamızı yapalım. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şimdi ben tavuğumu haşladım. Şimdi bir güzel suyunu süzeceğim. Ondan sonra tavukları didikleyeceğim. Ee, sonra da ununu falan kavurmaya başlayacağım. Evet, şimdi gazının altını yaktım. Şimdi biraz yağ koyacağım. Sonra biraz un koyacağım. Kavuracağım çünkü. Böyle şöyle dolu dolu bir çorba, bir yemek kaşığı un koydum. Şimdi bunu kavuracağım. Şöyle biraz kokusu çıkana kadar ben bunu kavuracağım. Onu. Ondan sonra da tavuk suyunu koyacağım. Şöyle bir tel çırpıcıyla karıştıracağım. Şöyle hemen şey yapacağım. Eriyecek. Hızlı hızlı karıştırıyorum ki topaklanmalar erisin.
Şimdi bu arada terbiyesini de yapacağım. Terbiyesine de bir tane yumurta sarısı, <clears throat> bir e, yemek kaşığı yoğurt, başka ne koyuyordum? Bayağı oldu tavuk çorbası da aslında yapmayalı yani. Havalar sıcak falan filan. Pek böyle bir şey yemek istemiyorum, <laughs> unuttum. Kışın çok fazla yaptığım için. Ee, bir yemek kaşığı yoğurt, bir tane yumurtanın sarısı, biraz limon suyu koyuyorum ben. Limon sıkıyorum yani. Bunun içine şey koyan da var bu arada. Ee, nişasta. Restoranlarda falan böyle lokanta işi yapanlar, işte tabldotçular falan böyle hani çorbaları çok meşhurdur, çok güzeldir ya. Onlar genelde böyle e, bu çorbanın içine, terbiyesine yani şey koyuyorlar. E, nişasta koyuyorlar. Nişastayla açıyorlar. Un koymuyorlar. Öyle de yaptığım oluyor. O da çok güzel oluyor. Bu da aynı şekilde çok güzel oluyor. Bir de ben buna e, şey çok yakıştırıyorum. Fesleğeni, kuru fesleğen. Yani o damak zevkinize kalmış. Hani böyle tereyağıyla işte birazcık da fesleğen, kuru fesleğenle falan böyle üstüne dökünce, yakınca harika oluyor. Hatta benim bu e, tavuk suyu çorbamı da çok beğeniyorlar. Yani şimdi kaynasın biraz. E şimdi ben terbiyesini hazırladım. Söylediğim malzemeleri koydum. Ve çorbanın suyundan biraz aldım. Şimdi hızlı hızlı koyuyorum. Kesilmesin diye. En son zaten e, tuzunu falan koyacağız. Şimdi tavuklarımı da diktim. Onları da bir güzel böyle iri iri şey yaptım, didikledim. Onları da şimdi koyacağım. Ve pişecekler. İşte bu her şey iyi güzel de yazın yani şimdi Tavuk falan yumurta çok ağır kokuyor. Yani kimi insana pek kokmuyor, kimi insana çok kokuyor. Bu sıcaklarda da hani her zaman yenilmiyor yani. Her zaman yapılmıyor. Mesela ben her sabah yumurta yapmıyorum yani. Her sabah yumurta yemiyoruz biz yazın. Hani işte öyle arada, ama çocuğuma her sabah vermeye çalışıyorum küçük olduğu için. Aynı şekilde işte böyle hani yemeklerde de işte böyle her zaman tavuk çorbası içemezsin. Hava sıcak, hafif şeyler yemek istiyorsun. O yüzden kışın genelde hani böyle çorbaları çok fazla yapıyorum. Zaten benim kızım çok fazla tarhana çorbasını çok sevdiği için. Ben de gerçi tarhana çorbasını çok seviyorum. Koyuldu zaten bu. Şimdi kaynayacak. Bayağı etli oldu. Güzel oldu yani. Evet. Pişsin bakalım. Tavuk çorbamız. Kapağını da şöyle yarım yapalım da şey yapmasın. Çorbasını koyduk pişmeye. Hmm, o arada da ben de buraları toplayacağım. E, bu arada ben size demiştim işte bugün pazar var falan filan gideriz ederiz diye de e, annem babam falan geldi. Annemin hastanede işleri vardı. Ondan sonra işte bir ara annemle çıktık, bir şeyler aldım ben işte. E, neler aldım? Üzüm aldım. Yeşil çekirdeksiz üzüm aldım. Afra'ya öyle veriyorum. Ondan sonra e, incir aldım. Kara incir. E, taze fasulye aldım. Taze fasulye yok pazarda. Geçen hafta da aynısıydı. Bu hafta da aynısı. Kilosu on beş lira. Bu arada yarım kilo aldım. Ben dolaba koyacağım. Onun için aldım. Aslında bamya alacaktım. Hani dolaba koymaya. Sabah işte Afra'nın aşısını vurdurtmaya giderken gördüm. Dönüşte alırız dedim. Olmadı. Sonra alırım dedim. O zaman da toplanmışlar yok. Yani kalmamış. Bamya herhalde erken satılıyor. Bilmiyorum ki. O da kaç? yirmi beş liraydı kilosu. Ben bamyayı sevmiyorum hiç de işte. Ee, eşim seviyor. Onun için alacaktım. O da olmadı. Artık haftaya falan yani bakarız. Zaten şey falan almıyorum öyle domates falan. E, salatalık aldım bir de bir kilo. Başka da bir şey almadım yani. Meyve, işte elma falan aldım. Öyle yani. Zaten şimdi bugün yarın falan Migros alışverişi yapacağım. Oradan da işte gerekli olan şeyleri alırım. Şimdi küçük çocuk olunca işte poşetleri taşı, et falan. Bizim evde böyle bayırda kalıyor. Zor oluyor böyle <laughs> nefes nefese kalıyor insan. Sıkıntı yani.
Öyle yani. İyi oldu bu videoları çekmem, YouTube'a girmem. Hani böyle izlense de izlenmese de insan böyle psikolojik olarak böyle birisiyle konuşuyormuş gibi oluyor. İlk böyle hani çekince biraz tuhaf gelmişti ama şu an yani gayet böyle güzel geliyor. Her ne kadar şu an beni kimse takip etmese. <laughs> İyi geliyor. Umarım takipçilerim olunca bana yorum yazınca falan böyle daha kendim böyle enerjik falan hissederim. Yani öyle. Bu arada ben e, kışın falan hep böyle her hafta beş kilo falan süt alıyorum. Ondan sonra Afra çünkü süt içtiği için süt kefir içiyor. Ondan sonra kendim yoğurdumu falan mayalıyorum da hava çok sıcak olduğu için e, yoğurt da dolapta ekşiyor, yani çok uzun süre gitmiyor. Benim eşim üç vardiyalı çalışıyor bu arada. üç vardiyalı çalıştığı için de işte her zaman evde yemek yemiyor. Ben zaten ne kadar yemek yiyebilirim? Yani ben de az yiyorum. E, çünkü ben tüp mideliyim bu arada. dört yıl oldu. Hatta dört yıl bitecek yani beşinci yıla gireceğim Kasım ayında tüp mide ameliyatı olalı. Ee, onun için hani ben de az şeyler yiyorum ama e, bizim bu Tekirdağ'da bu hangi, dur bakayım, e, Karaca Kılavuz köyünde üretilen bu Dağlı'nın yoğurdu. Burada yaşayanlar da bilen bilir yani. Bunun yoğurdu gerçekten çok güzel oluyor. Hani içinde öyle katkı maddesi falan filan yok. Diğer markalar gibi kesinlikle değil. Hani gönül rahatlığıyla bu markayı alabiliyoruz. Demin işte çorba yaparken hani belki bunu falan görmüşsünüzdür diye dedim. Açıklamada yapayım. İnsan böyle açıklama yapmayınca da kendini böyle bir kötü hissediyor. Öyle yani. Saat bu arada bayağı geç oldu. Çorba da benim aksadı. Bu çorba da artık Afra bu çorbayı yarın içecek. İşte annemler falan gelince böyle yemek yedik falan, böyle işte e, parka falan götürdük ettik. Saat böyle bayağı geçti ve şu an saat sekiz oldu. Ben evde yalnızım, kızımla birlikteyim. Eşim de dört on iki. O gece saat birde falan gelecek. Ondan sonra bu çorbayı da büyük ihtimal Afra yarın içecek. Bu arada çorba kaynıyor. Karıştırayım. Altını da kıstım. Yani bu çorbayı Afra yarın içecek. Aziz Allah. Öyle yani anlayacağınız. Şimdi çorbayı da göstereyim. Sonra artık videoyu kapatayım. Ondan sonra artık bir annenin işleri bitmez tabii ki de. Afra şu an sütünü içerken uyuyakaldı. Ee, öğle uykusu yapmadığı için. Aslında bu sabah saat beşte uyandı. Yani sabah da değil. Ee, neredeyse yani gece yani. Bana göre saat beş sabah değil ki. beşte uyandı. Çünkü dün akşam da erken yatmıştı.
yedide falan yatmıştı. İşte uyku düzeni çok düzensiz. Çok sıkıntı yani bu uyku düzeni. beşte kalktı. Ondan sonra işte karnı acıkmış, süt istedi. Süt, sütü olan, kefiri olan bir bağımlılığı var işte bizim kızın. Çok fazla vermiyorum ama yani biberona da bağlı. İşte bakalım. Yavaş yavaş şey yapmaya çalışıyorum da işte. Yani eskiden Afra'nın süt alerjisi olduğu için hiç içemedi neredeyse bir buçuk yaşına kadar süt. Daha böyle hani ne kadar diyeyim yani yedi sekiz aydan beri falan içiyor herhalde. Biraz fazla da olabilir. <laughs> Tam şimdi hatırlayamadım, hatırlayamadım. O yüzden e, peynir falan da yemiyor. Süt alerjisi olduğu için onların hepsi yasaktı. İşte yoğurtlu, sütlü şeyler falan hep yasaktı. Peynir falan yasaktı. Lor yasaktı. Hani kendim işte yapayım vereyim hesabı falan. Onlar yasak olduğu için şimdi de artık peynir falan yemiyor. Ayran yoğurt falan can isteyince bazen yiyor ama her zaman değil. İşte o yüzden süt veriyorsun yani çocuğa, süt ya da kefir. Bağırsak problemi de olmasın diye biraz bağırsaklarında da şu an bir problem var. Karnı böyle ara ara ağrıyabiliyor. İşte süt içtiği için, sütü gerçi suyla sulandırıyorum ama işte yani çocuğun geçmişi biraz sıkıntı olduğu için o yüzden dikkat aşamasında yani Afra. Ya kalktı işte öyle sütünü içti falan. Sonra uyumadı bir daha. Sonra saat sekizdi tekrardan bir uyudu. sekiz miydi sekiz buçuk muydu neydi falan. Sonra işte saat ondu geldi beni kaldırdı. Yok ya on değildi o beni kaldırdı. dokuz buçuk muydu neydi beni kaldırdı. Tabii ben onda mutfağa girdim aynen. Öyle yani anlayacağınız. Büyük ihtimal yarın da bana aynısı olur. Şimdi çorbayı da göstereyim size. Çorba nasıl olduğunu bir görün sizler de.